Herkese merhaba sevgili dostlarım. yirmi bir Haziran Ankara yetmiş beşinci Yıl Hipodromu'ndan dokuz koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında iki altılı ganyan mevcut fakat bizler birinci koşu itibariyle başlayacak olan birinci altılı ganyan tahminlerini sizlere paylaşacağız sevgili dostlar. Birinci altılı ganyanda elli dört safkan startı alacak ve handikap on altı mücadele ile saatler on dört sıfır sıfır gösterdiğinde altılı ganyan başlamış olacak. Bizler ilk olarak son yarışını ölçü almadığımız hala formda olan beş numaralı Hanife Sultan ilk şanslı safkan, rakiphanesinde son yarışında toparlanma sinyalleri veren uyumlu aprantisiyle iki numaralı Bye Bye Lullaby oldu ve bu ikilinin dışına ise koşunun sürprizi dört numaralı Popular City'den geleceğini umuyoruz ve beş iki dört sıralamasını vereceğiz sevgili dostlar ve geçiyoruz. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın ikinci ayağı olan dişilere mahsus iki yaşlı İngilizlerin meydan mücadelesi. Dört numaralı Jovovic yarış hayatının ilk startında güzel bir ikincilik elde etmişti. Zira Torok orijini olan bu safkan kuponlarda bulunmalı. Rakiphanesinde ise iki numaralı Essen yine kahraman ekürisi temsilcilerinden ve son olarak beş numaralı Lady Fate ise Özcan Yıldırım faktörüyle ihmal edilmemeli sevgili dostlar ve dört iki beş ayrımsız bir şekildeki sıralamamız. Günün üçüncü koşusuna baktığımızda şart dört dört yaşlı Arapların kum pist mücadelesinde günün bankosunu burada değerlendirdik ve son yarışlarını aldırış etmediğimiz ve uygun bulduğu grubu değerlendirmesini beklediğimiz Akın Sözen'le iki numaralı Yücel günün bankosudur sevgili dostlarımız. iki numaralı Yücel bizde geçilmez. Günün dördüncü koşusuna baktığımızda evet altılı ganyanın ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağı olan İngilizlerin mücadelesinde evet bakıyorum. İlk olarak ben beş numaralı Simonetta ile başlayacağım. Zira son yarışında büyük bir sürprize imza atmıştı. Daha sonrasında iki numaralı El Şeyh oldu. Mehmet Akyavuz da ihmal edilmemeli. Bu ikilinin dışında sekiz numaralı Best Steps ise Vedat Abiş orijin, Vedat Abiş'le koşacak olmasıyla birlikte bir diğer kuponlarda bulunması gereken safkan konumunda ve bu üç silahşörlerin dışında dokuz numaralı Mestinaz ve çizgi arkasında koşunun bombası on numaralı Sol Nascente oldu. beş, iki, sekiz, dokuz çizgi on numaralı Sol Nascente. Günün beşinci koşusu handikap yirmi bir mücadele ve iki bin yüz metredeki Arap safkanların birincilik mücadelesinde ben üç numaralı Bozkara'dan çok çok iyi bir yarış bekliyorum. Rakiphanesinde ise beş numaralı Karaeski yine bir diğer son yarışını kazanan safkan ve bu ikilinin dışına ise sekiz numaralı Fahrenheit zaman zaman etkili koşabilen bir safkan yine sürprize imza atabilir. Daha sonra iki numaralı Ali Bey ve dört numaralı Sukaya ise yine adından söz ettirebilecek olan kapasitedeki safkanlar. üç, beş, sekiz, iki ve dört sıralaması. Evet, altılı ganyanın son ayağına baktığımızda günün altıncı koşusu bin dört yüz metre çim pistteki üç yaşlı Arapların birincilik mücadelesinde ben ilk olarak sekiz numaralı Sonat'ın kızı ile başlayacağım. Silah orijini olan bu safkan bence son yarışı ölçü alınmamalı. Çim pistte farklı koşuyor. sekiz numaralı Sonat'ın kızından iyi bir yarış geleceğini umuyoruz. Rakiphanesinde ise beş numaralı Demir Adam Akın Sözen faktörü ile yine ikincilikler zincirini kırabilir ve sürprize imza atabilir. sekiz beş küçük kuponlar için bence yeterli. Çizgi arkasında üç ve altı numaralı safkanlar da değerlendirmeye alınabilir.
Evet, bugün için Ankara birinci altılı ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, bol şans.